Bolu'da meydana gelen trafik kazası yürekleri ağza getirdi. Edinilen bilgilere göre döner kavşaktan dönen G T yönetimindeki on dört A C U dokuz yüz altmış altı plakalı motosiklete arkadan gelen H Y idaresindeki on dört A A F beş yüz altmış bir plakalı otomobil çarptı. Çarpışmanın şiddetiyle motosiklet sürücüsü G T yola savrularak yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralı kuryeye ilk müdahale kaza yerinde yapıldı. Ardından ambulansla hastaneye kaldırılan G T'nin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kazaya karışan otomobilde ise hafif çaplı maddi hasar oluştu. Ancak kazanın ardından Bolu'da takdir toplayan bir dayanışma örneği yaşandı. Kazayı duyan çok sayıda motosikletli kurye, meslektaşlarına destek olmak için kısa sürede olay yerine geldi. Yaralı arkadaşlarını yalnız bırakmayan kuryeler, "Bizim bizden başka dostumuz yok" diyerek birlik mesajı verdi. Kuryelerden Enes isimli bir çalışan, "Kazayı duyunca hemen geldim. Arkadaşımızın durumu iyi çok şükür. Kuryeler olarak her zaman birbirimizin arkasındayız" ifadelerini kullandı.
Sen kazayı duyunca mı geldin?
Kazayı ilk duyduğumda arkadaşımı aradım. Sonrasında olay yerine intikal ettim. Arkadaşımız ufak bir kaza geçirmiş.
Kuryelerden kuryeye destek diyorsun.
Tabii ki her daim her şekilde hepimiz birbirimizin arkasındayız. Bizim bizden başka kimsemiz yok.